9-5 çalışan bir başhekimden bahsediyoruz ya. Saat 4'ten sonraki orada personel var. İncin top oynuyormuş hastanede. Turgut Özal Tıp Merkezi'nde ne oldu? Nusret Akpolat'ın ilk işlerinden biri neydi? Battal Gazi gibi sadece bir onkoloji hastanesi kadar bile yer kaplamayan bir hastanenin başhekimini aldın sen, hiç o sistemi bilmeyen, o sistemde yetişmemiş, o sistemin içerisinde yükselmemiş Battal Gazi Devlet Hastanesi'nin başhekimini götürdün koskoca Turgut Özal Tıp Merkezi'nin başhekimi yaptın. 9-5 çalışan bir başhekimden bahsediyoruz ya. Saat 4'ten sonraki orada personel var. İncin top oynuyormuş hastanede. Acil haricinde. Başhekimlik koltukta oturularak yapılacak bir görev değildir. Senin acile gitmen lazım. Bazı saatlerde denetleme yapman lazım. Tedbirli kıyafet gecenin bir yarısı bir yerleri kontrol etmen lazım. Devasa bir kurumdan bahsediyoruz. Özel işlemlerin sayısı artmış. Anjiyo gibi. Paralı işlemlerin sayısı artmış. Şimdi bir stent işlemi 20-30 bin TL'den bahsediliyor. Ve haliyle anjiyo sayıları düşmüş. Kalp damar ameliyatların sayısı düşmüş. Senin bütçen Malatya Büyükşehir Belediyesi sonra en büyük bütçeye sahip bir üniversitesi, üniversite hastanesi. Zaten giden hocaları haftalar önce söylemiştik. Yerine gelen kaybettiğimiz hoca liyakatinde, tecrübesinde, yılında öyle hocalar da gelmiyor Malatya'ya. Nusret Akpolat beni yanıltmıyor. İlk atandığı zaman söylediklerimin maalesef arkasındayım.